Himmetliler Derneğimizin bir açılışını hep beraber gerçekleştiriyoruz. Hakikaten böyle bir güzide topluluğun bir araya gelmiş olması çok güzel. Ben sizleri tebrik ediyorum. Sizleri kutluyorum. Belki geç kalmış bir karar, Himmetliler dernekleşme noktasında almış oldukları bu kararın aslında buradaki arkadaşlarımıza, dostlarımıza, hemşerilerimize bakınca geç bir karar olduğunu görüyoruz ama ne kadar geç olursa olsun alınmış olması böyle bir kararın ve böyle bir dernek açılışının da gerçekleştiriliyor olması hakikaten onur verici, gurur verici. Tabii dernekler ilimizde özellikle son yıllarda e, dernekleşme, yani örgütleşme, örgütlü toplum haline gelme noktasında ciddi gelişmeler var, güzel gelişmeler var. Tüm köylerimiz ve kasabalarımız bu noktada dernekleşme yolunda hızlı adımlarla ilerliyorlar. Mutlaka bunun e, toplumumuz için büyük faydaları var. Başta insanlarımızın dertlerini topluca dile getirilmesi bakımından önemli olduğunu düşünüyorum. Köy ve kasabalarımızın Niğde merkezde yaşayan ve yine aynı şekilde o köylerde yaşayan insanlarımızın sorunları ve problemlerinin çözümü noktasında e, topluca hareket edilmesi, sorunun da çabuk çözülmesine vesile olacağı bakımından da bu dernekleşmenin, örgütlü toplum haline gelmenin önemini altını bir kez daha çizmekte yarar var. Bu da sanırım tüm hemşerilerimiz tarafından görüldü. Bu görüntünün sonucu da e, derneklerimiz e, son birkaç yıl içerisinde köy ve kasabalarımız adına kurularak sayısı artarak devam ediyor. E, bu işlevi yerine getirmek de önemli. Şunu söylemek istiyorum. Yani derneğimiz sadece bir tabela derneği e, olarak kalmamalı. Kendi sorumlulukları neyse bunu yerine getirmeli. Aktiviteleri devamlı, sürekli halde devam ettirilmesi gerekiyor ki bunun faydasını tüm Niğde olarak ve Himmetliler olarak faydasını görebilelim. Bu derneğin kuruluşuna vesile olan dernek başkanımıza, onun yönetimine ben ayrıca sizler adına ve belediye başkanlığımız adına, Niğdeliler adına teşekkür ediyorum. Hakikaten önemli bir işe ve e, cesareti de ortaya koyarak böyle bir adımı attılar. E, bundan tüm Himmetliler olarak hepimiz sevinmeliyiz, gurur duymalıyız. E, yapılacak seçimlerin başta Niğde'mize, ülkemize, herkese hayır getirmesini, memleketimize hayır getirmesini ben temenni ediyorum.